Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Temmuz ayı iki bin yirmi iki İkizler Burcu kahve falı videosu çekiyoruz bu videomuzda. Ee, umarım her şey İkizler Burcu için ve bütün burçlar için çok güzel olur. Güzel bir Temmuz ayı yaşanır. Hepimiz için güzel bir Temmuz ayı olur. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincan Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa bu videonun alt kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini atacağım. Koyacağım. O linki tıklayarak Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Şimdi ikizlerin başlayalım. Ama burada bir şekil görüyorum. Ee, bir soru işareti var kafanızda arkadaşlar. Acabanız var. Yani bir acaba var e, kafanızın içinde. O acaba e, aslında hani temiz çıktığı için sorunun tertemiz, yani hiç sorun ya da problem yaratacak bir şey gibi değil de e, çözümünü bulacağınız ya da cevabını alacağınız bir soru işareti diyebilirim. Yani kafanızı kurcalayan bir soru işaretiniz varsa, bir acabanız varsa içinizde, Temmuz ayında o acabanın netliğini, netliğine e, nasıl söylenir? Netleşecek diyeyim. Bir soru işareti varsa da cevabını alacaksınız. Bakalım başka şekil var mı? Yok. Duygusal bir dönem geçirebilirsiniz Temmuz'da. Böyle hani bir şey izlersiniz, bir anınız aklını gözünüzün önüne gelir. Bir şey size geçmişte yaşadığınız güzel bir anıyı hatırlatır. Öyle bir duygusallık yaşayacaksınız. Şimdi akıtayım iyicene de geri dönüp şekli bozmasın arkadaşlar. O yüzden iyice aksın diye bekliyorum. Oo. Şimdi bir tane e, dipte göz gibi bir şey var ama göz gibi de değil. Şöyle bakayım. Evet, göz. Çok küçük. Yani e, bir düşmanınızın etkisi gidiyor üzerinizden. E, birinin de nazarı var ama çok ufak. E, dua okuyun arkadaşlar. Dua okuyun bol bol. Şimdi bir bir şeye söyleniyorsunuz. Maddi anlamda bir şeye söyleniyor olabilirsiniz ya da birine söyleniyor olabilirsiniz. Bu da sizin görüştüğünüz bir insan, evlilik planları yaptığınız biri olabilir. Çünkü kısmet olarak e, diyorum. Öyle bir şey varsa ona söylendiğiniz biri olabilir. Çünkü bir türlü hani o ciddi anlamda adımı atmıyor olabilir, size teklif etmiyor olabilir. Bu şekilde yorabilirim bu gördüklerimi. Yani bir türlü e, uzun vadede bir birlikteliğiniz vardır ama evliliğe ikna edemiyorsunuzdur ya da evlilik istemiyordur. Ya da hani bir şekilde bahaneleri vardır.
Ve <clears throat> hep erteliyordur, öyle diyeyim. Ona bir söylenmeniz var. Acabanız bu da olabilir tabii ki. Söylenme çıkmış çünkü. Karşılıklı bir söylenme, hani o kısmetle alakalı. Maddi anlamda da e, maddiyata yorarsak eğer bir alacağınızı tam olarak, yani bir hakkınızı tam olarak alamayıp birine söylenebilirsiniz. O konuda bir e, karşılıklı söylenme söz konusu olabilir. Çünkü yarım bir balık da var orada. Şimdi e, biri size doğru geliyor. Gelen biri var ama kafası yok. Çok ilginç bir şey. Elinde de kuş var. Ha, pardon, eğilmiş kuşu ısırmış. Yani şu demek, size gelen bir haberin önüne biri geçmiş ve size e, haberin gelmesine engel olmuş. Biri bir konuda hainlik yapıyor size, dikkat edin. E, parayla alakalı olabilir. Çünkü balık var. İşle alakalı arkadaşlar. Maddiyatla alakalı bir hainlik yaşayabilirsiniz. Bunu öğrenebilirsiniz. Biri hainlik yapmaya çalışıyor. Buna çok dikkat edin. Gelmesi gereken işi engelliyor. Yani haberi ya da yükselmeniz gereken bir yerde yükselemiyorsanız o bir kişinin e, olumsuz tavrından kaynaklı diyebilirim eğer çalışıyorsanız. Ama siz her şeyi oluruna bırakın. Çünkü herkes ektiğini biçer. Herkes kendi defterini doldurur diye bir laf var arkadaşlar. Bırakın kendi defterlerini doldursunlar. Çünkü sizin için Temmuz'un ortasında çok güzel bir dönem başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane birbiri ardına, ardışık sayılar denir ya, birbiri ardına göz aydınlığı geliyor arkadaşlar. Yani çok fazla olumlu gelişme yaşayacaksınız. Bu da sizi çok mutlu edecek. O yaşanan sorunun üstünü böyle bıçak gibi, kalemle çizer gibi, bıçakla keser gibi kesecek ve çizeceksiniz, öyle söyleyeyim. Ama yani ardı ardına geliyor bu göz aydınlıkları. Hepsi de çok temiz ve güzel, çok sevineceğiniz gelişmeler yaşıyorsunuz. Şimdi e, uzakta bir yakınınız mı var? Deniz aşırı bir yerde bir yakınınız mı var? Biri gelmeyi düşünüyor çünkü. Gelmek isteyen biri var. E, balık, balık, balık. Yine balıklar üst üste çıkmış ve hemen yanında tekrar bir balık ve balığın kuyruğunda ok işareti çıkmış arkadaşlar. E, ve yukarı dönük ok işareti yükselmektir. Maddi anlamda yükselişe geçeceksiniz. Maddi sorunlarınız varsa bunları aşacaksınız demek. Bir işsizlik durumu varsa e, iş bulabilirsiniz. Yükselme varsa yükselebilirsiniz. En başta engel olan sonradan engel olamıyor, onu söyleyeyim. E, maddiyatınız iyileşecek yani. Maddi anlamda yükselişe geçiyorsunuz. Kendi işinizse birden fazla iş yapabilirsiniz arkadaşlar. Yoğun bir devreye girebilirsiniz.
Artı işareti çıkmış ve onların yanında, yani balıkların yanında artı işareti var. Bu da şu demek, e, hayatınız Temmuz sonuna doğru olumluya dönmeye başlayacak arkadaşlar. Olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Her anlamda olabilir. Maddiyatla da maneviyatla da alakalı. Yalnız e, ikili oynayan bir insan var. E, iş hayatınızda bu olabilir. Özel hayata da dikkat edin. Her şekilde olabilir arkadaşlar. Çünkü hem özelde hem iş hayatınızda da olabilir. İkili oynayan bir insan var. Sizi yanıltmaya çalışan, yanlış yöne yönlenmenize sağlayacak bazı söylemlerde bulunan biri olabilir. Buna çok dikkat edin. Temmuz'da, Temmuz'un sonu pardon, Temmuz'un başında böyle sorunlarla uğraşıyorsunuz ama Temmuz, e, Temmuz başı dedim değil mi? Sorunlarla uğraşıyorsunuz ama Temmuz sonunda sorunları halledeceğiniz gelişmeler yaşayacak. Bereketli bir döneme geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Birçok sorununuzu arka arkaya halledeceksiniz. Bu göz aydınlıkları da ondan çıkmış olabilir. Birden fazla problem yaşıyorsanız, bir tane de, iki tane de olsa, üç tane de olsa problem yaşıyorsanız e, bu problemlerin üstesinden geliyorsunuz. Çünkü bayağı sevindirici, sizi mutlu edecek gelişmeler yaşanacak. Temmuz ortasında bu gelişmeleri yaşıyorsunuz. Temmuz sonunda da onların o <coughs> gelen haberlerin yansımaları sizi çok daha iyi duruma getirecek. Hane dışında konuşuluyorsunuz ama güzel konuşuluyorsunuz. Hani derler ya, o da çok iyi çalışıyor, sürekli çalışıyor, hiç oturmaz, hep çalışır, çok marifetlidir gibi. Ee, öyle görüş, konuşmalar var. Şimdi bakın burada da yarım balık çıkmış. Bir kısmet meselesinde e, ya alacağınızı yarım alacaksınız ya da bir hakkınızı tam vermeyebilirler. Ona dikkat edin. Ee, bir de orada küçük bir balık gibi bir şey çıkmış. Göz aydınlığı gibi çıkmış hatta. Maddi açıdan bayağı ferah çıkacağınız. Yani o aslında bir şeyinizin önüne geçecekler. Belki hani yarım alacaksınız ya da tam alamayacaksınız gibi. Ee, tam vermeyecekler gibi. Ama onun yanında başka bir para daha elinize geçecek. Bu da hani sizin zor duruma düşmenize engel olacak, öyle söyleyeyim. Bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bu maddi açıdan tartışma yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Parayla alakalı. Buna dikkat edin. Ee, biraz hararetli olabilir tartışma. Hane dışından biri geliyor. Fincanda da vardı. Birinin gelme niyeti var. Ee, bayağı bir niyetlenmiş, öyle söyleyeyim. Gelebilir. Sıkıntınızı atmışsınız. Hane dışına neredeyse tamam çıkmış. Bir hastanız var. Hastaya dikkat e, diyebilirim. Biraz e, hasta haberi alabilirsiniz, öyle söyleyeyim.
Ee, görüşmediğiniz bir arkadaşınız var ya da ayrıldığınız biri mi var? Ayrıldığınız bir kişiyle alakalı bir haber alacaksınız. Eğer ayrıldığınız bir sevgiliniz varsa, yani eskiden görüştüğünüz biri, duygusal anlamda bağ olan, onun bir başka biriyle birlikteliği olduğunu biliyorsanız ayrılık haberini alabilirsiniz arkadaşlar. Onunla alakalı biraz olumsuz haber gelecek. Gitmiş olan biriyle, hani geliyor diyemem ama onun hayatındaki yaşanan olumsuzluğu duyacaksınız. Ee, bir kişiyle kafa kafaya verip bir konuda konuşuyorsunuz. Bu konuda başka birine bir şey danışmak mı, gidip ondan bir şey istemek gibi bir şey mi? Çünkü biriyle alakalı konuşuluyor. Sanki hani yardım isteyelim bir şey olsun gibilerinden. Öyle bir mesele var. Sonra da iki kişinin gelmesi var arkadaşlar. Pardon, iki kişiden haber geliyor. Kuş var çünkü yanında. İki kişi size haber yollayacak. Güzel haberler bunlar. Temiz haberler. İsmin içinde T harfi olan biri geliyor arkadaşlar. Gelen biri var. E, kafasında da biri, bir, biri var. Düşündüğü biri. E, eğer bekarsanız ve hayatınızda kimse yoksa bir e, kişiyi size önerebilirler. E, ama hani öyle bir şey yok diyorsanız da şu şekilde yorabilirim. Biriyle alakalı bazı düşüncelerinizi size anlatacak, aktaracak. Ama temiz, kötü değil. Hani şey vardır, bir işiniz vardır ya, o yapar, ona söyleyelim de yapsın, ya da şurada bir insan var, bir yardım etsek iş bulabilir miyiz gibilerinden. Hani bekarsanız, hayatınızda kimse yoksa, ya böyle biri var, tanışmak ister misin gibilerinden bir mevzu olabilir arkadaşlar. Temiz gözüküyor çünkü. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.